Öyle bir topçuydu ki Arda Güler. Belki de bu dünyanın aktif en iyi futbolcusu olan Mbappe'ye Arda Güler'de özel bir şey var, beni hayretler içinde bıraktı dedirtti. Öyle bir futbolcuydu ki Arda Güler. Daha ilk sezonunda golleri geçtik, bakalım ne zaman hat-trick yapacak dedirtti. Ve yine Arda Villarreal'i de boş geçmedi. Bir maçta bu sefer 2 gol attı. Bu videonun sponsoru Arda Güler. Arda Güler'i seven herkes bu videoya like atacaktır zaten. Yorumlarınızı belirtmeyi unutmayın. Arda sakin ol ya. Vallahi sakin ol ya. Biz bütün ülke derbiye kilitlenmişiz. Orada maçı izliyoruz. Bak benim derbi izleme şeklime bak. Nişandayım, önümde telefon. Neyse ki benim <laughs> nişanım değildi. Arda o sırada Villarreal'i doğuruyormuş. Daha ilk 45 dakikada 2 tane gol attı oğlum adam. Böylece Real Madrid formasıyla sadece 328 dakikada tam 6 gol attı. Bakın yine ben söylemiyorum. Global sayfalar söylüyor. Lamine Yamal 2088 dakika 5 gol, Arda Güler 300 dakika 6 gol ve böylece Real Madrid formasıyla en az sürede en fazla gol atan futbolcu oldu. Bakın bu çocuk forvet falan değil ha. Değil yani. Real Madrid'in falan böyle bir beklentisi yok Arda. Beklentiyi aşmak diye tam olarak buna diyoruz işte. Ancelotti Arda Güler için Şampiyonlar Ligi finalinde Arda'ya, Brahim Diaz'a güveniyorum diyor. Şampiyonlar Ligi finalinde. Yani bunu tüylerim diken diken olmadan konuşmak imkansız. Abartıyor diyebilirsiniz. Bakın ben Fenerbahçeliyim biliyorsunuz zaten. Geçen sezon Fenerbahçe can çekişirken sadece belki Arda maça girer de bir iki bir şey izleriz diye Arda'yı bekleyip evladım oyuna giriyor diye sevinen birisiyim ben. Nasıl tüylerim diken diken olmasın, eminim siz de öylesinizdir. Takım fark etmeksizin böyle olduğunu biliyorum. Arda Güler Villareal karşısındaki bu ilginç performansıyla 8.6 rating yaptı. La Liga'da haftanın takımına seçildi. Bana kızdınız. Ya oğlum ne Messi'si abartma falan filan diye. Tamam tabii ki de 5 maçta yapılan şeylere göre Messi denmez de sadece benim mi aklıma geliyor? Telif sebebiyle veremiyorum. İngiliz spiker tam olarak şu cümleyi kullandı. Tam olarak. Artık söyleyeceğim. Biraz iddialı olacak ama Messi'ye benzemiyor mu? Çok insana Messi deniyor. Hollanda liginde bir iki bir şey yapıyor. Aha yeni Messi deniyor. Alt liglerde bir şeyler yapıyor. Yeni Messi deniyor. Antrenmanda bir şeyler yapıyor. Messi geliyor deniyor. Ama Real Madrid formasıyla böyle şeyler yaparsan tabii ki de sana Messi geliyor derler. Ki daha ilk sezonunda. Bakın belki de bu sezon Real Madrid Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsa Vinicius Junior Ballon d'Or alacak. Dünyanın en iyi 2-3 futbolcusundan bir tanesi. Maç biter bitmez elmas koyarak Arda Güler'i tweetledi adam. Neden böyle ballandıra ballandıra anlatıyorum? Allah sakatlık kaza bela vermesin. Şu anda 14-15 yaşında olan çocuklar çok şanslı. Çok şanslı. Biz de çok şanslıyız. Belki de bu çocuk dünyanın en iyi futbolcusu olacak ve biz onu milli takımda izleyeceğiz. Madrid'de izleyeceğiz. Tarihimizde yok arkadaş. Tarihimizde yok. O kadar değerli. Tabii ki abartacağım. Şöyle bir Messi'yi hatırlayın. Attığı goller ne kadar basitmiş gibi gelirdi değil mi? Yanağlara vururdu böyle. Kaleci dokunamazdı bile. Herkes sola doğru beklerken top bir anda sağ tarafa gidiverirdi. Kaleci zıplayamazdı bile. Arda Güler dün topu yan ağlara vurdu. Golcü vuruşudur, golcü içgüdüsüdür ki bu çocuk orta saha arkadaş ya. Zaten kimse ondan bir sezonda 50 gol atmasını beklemeyecek. Yani mesela bu sezon Arda Güler Madrid formasıyla 38 maça çıkıp 7 gol atsa, 6 gol atsa zaten herkes diyecek ki Arda Güler ilk sezonunu harika geçirdi. Lan bu çocuk bunu 5-6 maçta yaptı. Tam 5-6 maç süresi kadar süre bile almadan yaptı hem de. Ve Montella, sakın kadro planlamanı Euro 2024'te Arda'sız yapma. Üstümüze Arda atın ya, biz Arda izlemek istiyoruz.
Bizi, dünya futbolunu, Türkiye futbolunu Arda'sız bırakmayın. Bakın size ne kadar değerli olduğunu şöyle anlatayım. Normalde Türkiye Gürcistan maçı değil mi? Euro 2024. Kaç kişi izler? Türkler izler, Gürcüler izler. Başka kaç kişi izler dersin? Dünyanın her yerinden herkes bakalım Arda Güler ne yapmış diye o maçı izleyecek. O yüzden Montella Hoca Arda'yı oynat. Mutlaka ve mutlaka oynatmalısın. Peki sizce oynamalı mı? Direkt ilk 11 olarak. Yorumlarda bunu tartışalım. Video like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.